500 sene önceki akrabalarımın nasıl bir hayat yaşadığını bilsem beni nasıl etkilerdi? Anneannemle dedemin böyle çok hasbelkader bayramdan bayrama görüp hani muhabbet etmişizdir. Onların dedesiyle, anneannesi, bilmem nesiyle olan bağıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Nasıl bir hayat yaşıyorlardı, ne yapıyorlardı, nasıl bir kültürleri vardı, ne dinliyorlardı. Yani bunlar Türkiye'ye göç ettiler ve burada eski kültürünü devam ettirmediler gibi de olabilir. Senin dediğin gibi biraz önce muhabbet. Ama böyle bir kayıt tutma geleneği de olmayabilir yani. Hani hadi işte ya da evet bunların böyle bir kültürü vardı. Bu kültürü biz edebiyatla aktaralım, müzikle aktaralım değil de hani dediğim gibi o Aman Bre Deryalar şarkısındaki gibi. Yani oradaki o köylünün işte Kırcaali köyündeki bir aşk hikayesini üzerine oradaki bir ozan bir şarkı yazıyor. Zaten şarkılar, türküler böyle bir şey değil mi? Yani o yöredeki anıları, acıları anlatıyor. Mesela
Kırcaali ile Arda arası saat 8 sırası, Yusuf'um saat 8 sırası. Civanda Yusuf'umu Ardalar alıyor, yoktur ah çaresi. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
senin gönderdiğin birçok Ladino şarkısı da Ladino kültürünü yayalım falan amacıyla yapılmış değil ki, birisinin aşk acısı, birisinin sıkıntısı. O muhtemelen o kelimelere, sözlere girdiğin zaman oradaki bazı coğrafi imalar vardır.
Evet.
Kişi imaları vardır. Belki takma isimler vardır. Bu köydeki insanlar onu dinleyerek birbirlerine entegre oluyorlar belki. Belki o anı devam ediyor, o aşk hikayesi. Belki o aşk hikayesi kaçıp gitmek isteyen gençlere ders oluyor. Bakın başınıza böyle gelir ha. Hani şey yaparsanız, ananızdan babanızdan izin almadan kaçarsanız böyle kötü sonla biter falan. Yani o hikayelerin buraya gelmiş gelmemiş olmaması ya da türkülerin burada olmaması coğrafyanın kopmasından olabilir mi? Çünkü hani ya da belki bazı toplumlarda ya da topluluklarda kayıt yeteneğinin daha yüksek olmasıyla ilgili. Atıyorum mesela 500 sene önceki bir Yahudi geleneğini sen biliyor musun? Biliyor musundur?
Ya bence kayıt tutma geleneğinin dediğin gibi çok ilgisi var. Çünkü o 500 sene önceki o sefarat yemek tarifleri de mesela şu ana kadar bir şekilde gelmiş. Şarkılar da bir şekilde gelmiş. Tabii ki bozularak, düzeltilerek vesaire ama ya da bu vatandaşlık muhabbeti mesela, yani ben de tam bilmiyorum o kayıt nasıl tutulmuş ama sonuçta benim atalarımın nerede olduğu bir şekilde bulunmuş ki ben vatandaşlık hakkına sahip olmuşum. Yani o kayıt tutma geleneği evet, yani kültürden kültüre değişiyor herhalde. Bütün kültürlerde yok.
Yani İtalyanlarda var birazcık muhasebe anlamında. Belki Yahudilerde kendi cemaatinin bilgileri önemli bir hale gelmiş olabilir. Özellikle Orta Çağ'dan itibaren. Hani 1300'lerden de itibaren, hatta biraz daha geride. Sürekli sürekli baskıya uğradığı için belki o baskılar neticesinde birbirlerinin hani bilgilerini paylaşmak şey gibi yani. Mesela benim annem bugün bana ulaşamadığı zaman Duygu'ya mesaj atıyor. Sibel orada mı? Ulaşamadım, merak ettim. Hani komşususun, bilirsin. Şimdi aynı mantıkla şey olamaz mı? Yani birisine ulaşamadığı zaman, birisinin bir şeye geldiği zaman o insanın kaydının olması senin o insanın hakkında maddi manevi bilginin aktarılmasını sağlıyor. Komünite algısı. Bunu ne zaman yaparsın? Bir insana ulaşmak konusundaki tehditlerin fazla olduğu zamanlarda. Yani şimdi atıyorum annem benim yan tarafımda olsa gelip eve bakacak. Ama ulaşamıyor sana. Çünkü sen başka bir yerdesin. Daha hani tehlike altındasın gibi düşünüyor. Belki böyle baskı altında olan yerlerden, kültürlerden bazıları yapmış olabilir. Ama mesela Romanlar yapmamış. Özellikle Balkanlara giden Türk, yani Anadolu'dan Balkanlara gönderilen birçok insan var ya Osmanlı'nın yayılması sürecinde. Bu insanlar zaten bir şekilde sürekli bağlarından koparılma eğiliminde mi olmuşlar, yoksa zaten bağlarından, yani buna alışmışlar mı, yoksa zaten bağlarında çok olmayan insanlar mı oraya gönderilmiş oluyor? Hep bir soru işaretidir. Şey gibi, Amerika'ya gidenlerin, ilk gidenlerin aslında pek de böyle süper düzeni olan insanların olmaması, biraz daha Sıkıntılı kayıtları olan insanların olması etkisiyle de zaten o insanlar kültürlerine bağlı da olmayabilirler o kadar fazla. Yani, o yüzden belki çok kurcalanması istenmeyen geçmiş de olabilir bazı kesimler için. Ha bir de yani şey de enteresan değil mi? Kendini o kültürün hissettiği acılarla yakınsamaya çabalamak. Yani ben mesela bir Rumeli şarkısı dinleyince niye kendimi bir yere aitmiş gibi hissetmek zorundayım? Oraya ilgili hiçbir bağım yok ki. Yani zorlayacak mıyım kendimi? Ya da işte mesela diyelim sen Ladino şarkısı dinleyince niye kendini bir şeyin parçası gibi hissetmek zorundasın?
Ya bence orada şey var, tamamen benim hatıralarımla ilgili. Ben bir mekan olarak bir yere ait hissetmiyorum İspanya'ya mesela. Ama bir topluluk olarak bir gruba şöyle ait hissediyorum. Çünkü o şarkılar benim çocukluğumdan hatırladığım şarkılar. Yani organik bir bağ var yani o şarkılarla aramda. İşte düğünlerde çalınıyor bazen, bilmem ne seremonilerinde duyduğum şarkılar vesaire. O yüzden bana o topluluğu hatırlattığı için dinleyince aidiyetim kuvvetleniyor. Yani daha mekansal hangi ülke vesaire değil de topluluk olarak diye düşünüyorum aidiyetim. Balkan göçmenlerine bir bağ hissedebilirsin. Balkanlara değil de. Yani dediğim gibi ben İspanya'ya bir bağ hissetmiyorum. Ama İspanya'dan Türkiye'ye gelmiş sefaratlara bir bağ
Ben yani ilginç bir şekilde bana şöyle geliyor. Kültür insanın kültürel ürünler, türkü, şarkı, işte edebiyat, yazıtları falan. İnsanların genelde acı, başka insanların ya da başka grupların acıları üzerinden empati yapmak. Yani çoğu Türkiye, çoğu hikayeye baktığı zaman ya bir acıyı, bireysel bir acıyı ya da toplumsal bir acıyı diğer nesle ya da diğer gruba aktarmaya çabalıyor. Bir empati yaratmaya çabalıyor. Şimdi ben azıcık belki sen de önündeki günlerde merak edersin. Senin mesela gönderdiğin bir şarkı vardı. Mi Padre Era Frances miydi?
hissediyorum.
Şimdi onun biraz sözlerine bakıyorum. Franco'dan da bahsediyor, bir orada yaşamaktan bahsediyor, bir burada yaşamaktan bahsediyor, parçalanmışlıktan bahsediyor. Şimdi bunun sözlerini dinleyen bir insan o parçalanmışlığın yaşamasa bile kendisi, yani ben o acıyı empati yaparak ya da sempati yaparak bir duygusal bağ kuruyorum.
Mi padre era de Francia, mi madre de Aragón, yo era regalada, de chica me casó con un franco venido de Estambul, él se echa en cama armada, en la estera cayó, él bebe el vino puro y la agua cayó, come la carne godra, los huesisicos yo, en medio del camino agua me demandó, agua no había en casa, la fuente me envió.
Orada çok mutlu kakara kikiri bir hikayeden bahsetseydi belki nerene Balkan Rumeli'deki insanlara bakmak. Neresinden bağ kurabilirim? Çok mutlu hayat yaşamalarından mı? Acılarından mı? Yolda drama yaşamalarından mı? Ve işte o Ambre Deryalar şarkısındaki gibi kavuşamayan çiftlerin yaşadığı acıdan mı? Yani şey anlamında aslında kültürel anlamda yakınlık duyduğumuz şeyleri acı üzerinde olması enteresan değil mi? Ve kendi topluluğumuzun acısı bize daha acı geliyor. Yani ayrılık acısı. Ben yaşamamış olsam bile akrabalarım arasında şey gibi oluyor herhalde. Hani benim genetik anlamda o acıya daha pozitif ayrımcılık yapıyorum sanırım. Soru aklıma geldi. Sen kültürel anlamdaki nereye ait olduğun ya da hangi kültürden geldiğin bilgisini hiç bilmesen, aynı sözlü farklı kültürlere ait şarkılar dinlesen hangisi sana daha acıklı gelecek? Ya da hangisinin sözleriyle daha yakın? Yani aynı sözler olsa fark edecek mi?
Bence o konuda şöyle evrimsel bir yerden yaklaşmaya çalışıyorum ama tamamen kendi fikrim yani. Bir bilimsel bir dayanağı yok. Yani şöyle acılar mutluluklardan daha çok akılda kalıcı. Çünkü yani insanlar hani insanların davranışlarını işte şey onlara acı verecek şeylerden kaçmak genelde mutluluk verecek şeylere yönelmekten daha fazla belirliyor ya.
Hı hı.
Kötü şeylerden daha fazla kaçıyoruz. Böyle bir şey bilişsel bir şey var yani. O yüzden hani o acılar bir daha yaşanmasın diye bir şekilde o mutluluklardan daha fazla hatırda kalmış olabilir toplumsal bellek olarak da yani. O yüzden
Ya birazcık şeyden mesela çok mutlu oyun havaları diyelim. <laughs> Oyun havalarının insanların birbirine toplum yani grupsal anlamda bağlamaktansa o andaki rahatlamayı sağlaması şey var. Festivallere benzetiyorum birazcık oyun havalarını yani.
Sadece bir kez, bir gün gibi düşün. Ya da oyun arabasını çaldığı zaman da insanlar kalkıyor, göbek atıyor, rahatlıyor, stres atıyor. Hani mutlu, gülüyor, eğleniyor, içiyor, sıçıyor şey gibi yani hani bu festivallerdeki o rahatlama psikolojisi var ya o şey an, hani o toplumsal sıkıntının boşalma anı gibi. Ama o toplumsal sıkıntının insanları birbirine bağlama, grup kimliğini oluşturma anı da sanki daha kültürün daha acılı yerlerinden yapılıyor gibi. Birazcık daha şey, senin dediğin o dedin ya evrimsel anlamda belki hayatta kalma ve hayatta kalmak için o grubun birbirine kenetlenmesini sağlayan şey belki bu acıların birbirine kültür üzerinden aktarılması da olabilir. Çünkü şey gibi yani Balkan müziklerinde dans edebiliyorsun ya da Roman müziklerinde dans edebiliyorsun, rapte dans edebiliyorsun ama onların acılı şeylerinde de hüzünlenebildiğin zaman gruplar birbiriyle kaynaşabiliyor.
Ortak bir şey aslında, yani ne yazık ki ortak bir şeye mutlu olmaktan çok ortak bir acıyı paylaşınca bence insanlar birbirine daha çok kenetleniyor, bağlanıyor.
Evet, onu demeye çabaladım. Yani ortak bir şeye mutlu olduğumuz anlar bir günlük festival anlarına benziyor. Ertesi gün tekrar dağılıyor çünkü çok bağlı.
Ama bu hani çok bireysel ilişkilerden, arkadaşlık ilişkilerinde de böyle değil mi sence? Hani mesela çok güzel bir günü paylaştığın arkadaşınla mı daha sıkı bir bağ kurarsın, yoksa beraber hani çok acı bir olayı atlattığın arkadaşınla mı daha yakın bir bağ kurarsın? Yani sadece o ikisini karşılaştırırsam.
Ya zaten genel olarak bence insanın ilginç bir şekilde hem edebi anlamda hem kültürel anlamda hatta bilimsel anlamdaki ilgileri ve beğenileri kendi acılarını ortak arama çabası gibi geliyor. Mesela en sevdiğim yazarlar, en sevdiğim müzisyenler kim dediğin zaman aslında ben o insanın acılarından bazı tiyolar alıyorum. Yani kimisi ne bileyim aşkı ve varlığı böyle yaşamış acılarında ve şey eserlerinde ve onlar öyle yazmış. Eğer sen özellikle o şaire, o yazara ya da o tarz film çeken insanlara ilgi duyuyorsan senin de belki çözmeye çabaladığın bir acın var orada. Ve acı birlikteliği üzerinden kültürel hani bir bağ kurup kendini tanımlıyorsun. Yani şey gibi acılarımızdan ve kendi içinde arayışlarımızdan bağımsız bir kültürel zevkimiz olmayabilir yani. İddiası gibi bir şey. Yani değil mi? Diye çabalıyorum.
Olabilir.
Yani kendimi düşünüyorum. Beğendiğim, okuduğum, izlediğim işte şeyleri düşünüyorum. Hakikaten kendi kafamda ikiye ayrılıyor. Bir, o festival anları gibi hiçbir şey düşünmeden sadece anın eğlenebileceğim, kakara kikiri gülebileceğim, hoş diyelim. Hani, ama aynı zamanda eğlenceli eserler, ürünler. Bir de acılarımı yansıtabileceğim ya da birilerinin benim yaşadığım acıları daha iyi ifade ettiğini düşündüğüm ürünleri tükettiğim zaman, okuduğum zaman, izlediğim zaman Bir tür herhalde acıyı oraya yansıttığım için boşalıyor zihnimdeki o acı yer, molekülleri gibi düşün yani. Rahatlıyor. Patlatıyorum yani. Sivilceyi onun yüzüne patlatıyormuşum ya da onun o şeyini görüp rahatlıyorum. Bilmiyorum, şey geliyor bana. O yüzden kültürel anlamda topluluğun birbirine bağlanması için bu acıları taşıyabilmesi gerekiyor herhalde. Yani devam ettirebilmesi. Şimdi bu argümanla acaba atıyorum asimile olanlarla entegre olanlar arasındaki fark acaba asimile olmaya direnenler ya da bunu asimilasyon gibi görenler acıları unutmak istemeyenler ya da bu olayı entegrasyon gibi görenler o kadar da acı çekmemiş olanlar.
Vallahi çok güzel bir şeye parmak bastın. <laughs>
Şimdi bu konuda yani şöyle mesela ben
Mantıklı olabilir. Ama yani bence o acıyı kimin yaşattığı da önemli. Ya burada iki tepki olabilir aslında yani. İşte atıyorum bir ülkede baskın grup tarafından herhangi bir azınlığa tarihin bir noktasında bir acı çektirilmiş. Şimdi o azınlıkta kalan insanlar iki türlü tepki verebilir. Ya daha fazla acı çekmemek için ama bir yandan da o ülkede yaşaması lazım. Başka kaçış yolu yok. Tamamen asimile olacak ki karışsın yani diğerlerine karışsın ve o tehdit her zaman olsa bile aslında içinde en azından kendi yani en aza indirmeye çalışacak. Veya o acı onun bir kimliğinin parçası olacak ve eğer o acının bir daha yani asimile olmayıp tamamen kendini ayrıştırması sonucunda o acıyı bir daha yaşamasını göze alacak. Çünkü o acıyı kaybederse, yani asimile olursa o zaten benliğini yitirmiş olacak. O benliğini yitirmek onun için bambaşka bir acı olacak. O yüzden iki türlü de olabilir yani. Bence iki türlü de şey insanlar da davranış gösterebilir.
biraz bana şey geliyor, bir benzetme yaparsak morarmak. Yani vücudunda bir tepki aldığı zaman dışarıdan morarır ya. Ve o morarmanın geçmesi için bir süre lazım. İlk başta acır, belki kaşınır. Ama sonra geçer orası. Ve vücudundaki o morardaki o hasar zamanla aslında vücudun geri kalan kısmına entegre olur diyelim. Hani bu kelimeyi kullanırsın. Şimdi ben oraya sürekli zamanında bir bisiklet çarpmıştı ve morarmıştı diye düşünürsem bisiklete karşı bir önyargı geliştirebilirim.
Ama morardığı anda da hiç morarmamış gibi davranırsam da yani ya da morarmıyormuş, önemli değilmiş gibi davranırsam da daha fazla bisiklet yarası alabilirim ya da sağa sola çarpabilirim. Yani bunun bizim örneğimizdeki karşılığı belki birkaç jenerasyon yaşadığı acıyı unutmamak için öbürüne bunu kademeli olarak aktarmalı ama azaltarak bence. Yani her geçen gün aynı morluk kalmamalı insan bedeninde o bisiklet acısını hatırlamak için. O zaman çünkü bisiklet binmeye karşı bir ön yargı oluşturmaya başlarım. Küçük bir, yani bir sıkıntı oldu, kaza oldu, yani bir şey, yani anlatabiliyor muyum? O bisiklet sürmedeki hatayı öğrenmektense bisiklet sürmek aslında çok kötü bir şeydi.
Evet.
Bak hep beni morarttı gibi bir hikayeye dönüşebilir. Bu sefer sürekli orayı ister istemez morartmak ve haliyle o morarmanın ilk acısını diğer nesillere aktarmak isteyebilirim. Tehlikesi bu. Ve bisiklete karşı bir önyargı geliştirebilirim. Ya saçma bir örnek mi oldu bilmiyorum ama yani jenerasyonların birbirine acıyı aktarmada bence zaten doğası gereği aktarılarak geçiyor. Yani acı bence eğer sen onu diri tutmak için çabalamadığın müddetçe mutlaka nesilden nesile aktarılıyor. Şarkıyla, türküyle, hikayeyle. Ama eğer aktarılmadığı bir nokta varsa bence bu asimilasyon değil artık o topluluğun yeni bir bütünlüğe kavuştuğu anlamına geliyor. Yani nerede morluk var bilmiyorsun. Yeniden entegre oluyorsun yani o organizmaya. Asimilasyon şey gibi geliyor. Yani onu ama asimile olmamaya çabalamak ya da bunu asimilasyon gibi görmek benim kendi düşünceme. Yani şu anki sana birazcık da şeytanın avukatlığı yaparak şey gibi geliyor. Özellikle o bölgenin ya da vücudun hiçbir yerinin morarmamasına çabalamak gibi. Ve o bisikletteki çarpma anını hep hatırlatmak bedeni bence her şeyi çarpma olarak algılamaya dönüşebilir. Bu tehlike var. Yani atıyorum mesela ne bileyim işte bizimkilerin Bulgaristan'da ilk göçtüğü zaman çok acı çekmiş olabilirler. Hem Bulgaristan'da hem burada. Burada ben büyürken şu hikayelerle büyümedim yani. Bulgarların Türklere ne kadar büyük zorluk çektirdiği. Yani hiç öyle bir hikayeyle büyümedim. Bunu aktarabilirlerdi annemlere. Yani hatta buradaki topluma entegre olmak için aktarabilirlerdi. Bakın bize neler çektirdiler. Biz o yüzden buraya geldik. Anlatabiliyor muyum? Yani işte o yüzden bakın biz hani siz bizi sahiplendiniz, teşekkür ederiz falan. İki tane kısmını yapmadı. Onun akışıyla kendi acılarını kendileri yaşadı o jenerasyon. Kendi çocuklarını bu acılardan uzak tutmaya çabaladı. Bu acılardan uzak tutacak şekilde dikkat etti. Ve şimdi ben mesela bu sayede Bulgaristan'a gittiğim zaman orada yaşamak istersen falan neyse bir ön yargıya sahip değilim hiçbir şekilde.
Ama bir farkındalık var. Evet, orada bir sıkıntı çektikleri için buraya geldiler. Ama detayı bilmediğim için bir duygu geliştiremiyorum onlara karşı. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle şey, yani çok detaya hakim olmadığım için. Şimdi bu uzun vadede neyi sağlıyor acaba insanlık için?
Yani tabii ki adaptif bir yönü var biraz unutmanın. Yoksa o acıyı her gün yaşarsan yani bütün yaşam <laughs> fonksiyonlarını zaten bitiren bir şey. Yani bir noktada devam etmen gerekiyor. Geçmişte kalmaman lazım. Ama işte bence şeyde unutmamak lazım. Bir daha yaşanmaması için. Yani çünkü işte Türkiye'de de şu an çok herkes çok kolay unutuyor ya her şeyi. Yani bu etnik azınlıklardan bahsetmiyorum. Atıyorum şu anki politik işte dönemi ne zaman acaba unutacağız? Ya da bu politik dönemin daha 2-3 sene önce yaptıkları, hükümetin yaptığı şeyler hemen unutuluyor vesaire ya. Yani bu unutulduğu için belki devamlı devamlı aynı hatalara düşüyoruz. O yüzden unutulmamasının da öyle bir fonksiyonu var.
Ya biraz yani sabah seninle konuşurken ben şeye katılıyorum. Yani politik anlamda çok yani toplumsal hafıza acısıyla tatlısıyla birçok parametresi var. Bir tanesi politik, bir tanesi kültürel falan. Bence politik ya da çok siyasal anlamlarına çok ağırlık verilerek bir hafıza geliştirilmeye çabalanıyor. Bu ülke bunu yaptı, bu topluluk şunu yaptı falan gibi, anlatabiliyor muyum? Yani biraz daha tarihi politik okumalarla algılayıp kültürü böyle şekillendirmektense kültürü kendi organik yapısı içerisinde şekillendirsek daha keyifli olabilir gibi. Yani örnek şöyle vereyim. Biz Bulgar göçmenleri, Bulgaristan göçmenleri asimil olmamak için şarkılarımızı bir arada tutmalıyız, tekrar etmeliyiz, işte bir yere kaydetmeliyiz gibi bir güdüden ziyade seviyorum ben bu şarkıyı yani. Anneannem de bunu da yaptı. Hani işte çocukken bu şarkıyı dinliyordum. Hoşuma gidiyor, tınısı hoşuma gidiyor. Buradaki ne bileyim şuradaki Arda boylarındaki Arda boy hikayesi, oranın doğası hoşuma gidiyor. Gittim orayı da gördüm. Güzel bir şey. Aynı şekilde Laz türküleri de hoşuma gidiyor. İşte Kürt türküleri de hoşuma gidiyor. Ladino da hoşuma gidiyor. Doğru evrilebilmek. Yani hani biz bir şeyi kaybetmemeliyiz güdüsünden ziyade yani bu da bir yani zenginlik anlamında olayı algılayabilecek miyiz acaba? Yani hani politikliği birazcık daha az, ideolojikliği biraz daha az. Yani ideolojik neden? Yani kültürü çok ideolojik nasıl yapamayabiliriz? Bence ezilenler ve ezenler gibi görmezsek kültürel değerlerimizin muhafazasında ki motivasyonu ideolojik olmuyor kültür. Çünkü ideolojik yani bizi ezdiler, biz de bunun ya da bizi büzdüler falan. Biz de kendimizi buna karşı dik tutmalıyız. Alt kültürümüzü, üst kültürümüzü ezdirmemeliyiz dediğimiz zaman ideolojik bir kültürel anlayışımız olmuyor.
Evet ama sonuçta hiyerarşik bir yapıyı da <laughs> inkar edemez yani.
Sonuçta eskiler.
İnkar edemeyiz. Çünkü hani az önce senle mesela bilim dilinin İngilizce konuşmasını, İngilizce olmasını vesaire konuştuk. Yani dünyaya İngilizce hakim olmasını. Yani baskın bir dil olduğu sürece oradaki çok küçük toplumlar tarafından konuşulanlar böyle bir politik tutum olmayınca bence çok daha kolay şey yapılıyor, kayboluyor yani. Çünkü sen mesela o şarkıların melodileri çok hoşuma gidiyordu. İşte ya da sözleri çok hoşuma gidiyordu falan diye böyle bir yerden hatırlamaya çalışınca o ne kadar nesilden nesile aktarılıyor onu bilemiyorum yani.